Başak erkeği ile Kova kadını uyumunda da birazcık zorlanma söz konusu olabilir. Çünkü Kova kadını bir eril burçtur kesinlikle ve dişil enerjide olan, bu toprak enerjisinde olan bu Başak erkeğiyle anlaşmakta aslında zorlanır. Başak erkeği ama Kova kadınının o Uranüsyen enerjisi, farklı bir cazibesi vardır çünkü Kova kadınının. Hani güzeldir, çekim gücü vardır, böyle mıknatıs gibi çekebilir. Ve Başak erkeğinin kesinlikle ilk etapta ilgisini de çekebilir. Çok özgür ruhludur. Özgür kararlar almak ister. Kısıtlanmaktan çok hoşlanmaz. Korumacı tavır geliştirmekten hoşlanmaz karşısındaki kişiye. Dolayısıyla böyle bir tavırı da çok anlamak istemez ya da bunu hayatında çok çok istemez. Fakat yine de buradaki kova enerjisi kadın olduğu için her ne kadar da istemese de, kendisi veremese de karşısında böyle bir erkekten de etkilenme durumu söz konusu olabilir. Çünkü Başak erkeği eğer ki arzu eder ve elde etmek ister ise o Merkür zekasıyla mutlaka bir yolunu bulacaktır ve cezbedecektir Kova kadınını. Uzun vadede anlaşmak konusunda da birbirinizin farklı taraflarına anlayış geliştirmeniz gerekmekte. Kova kadını son derece evcimen bir kadın olmayabilir. Yani Başak erkeğinin o düşündüğü, o evlendikten sonraki o hayatındaki o kadın rol modeline çok uymayabilir. Özgürdür çünkü Kova kadını, kısıtlanmaktan hoşlanmaz, eleştirilmekten hoşlanmaz. Dolayısıyla da bir Başak erkeği bunları yapar. <laughs> Yaparsa da aranızda gerilim olur. Birbirinize anlayış geliştirmeniz gerekiyor. Kova kadını son derece duygusal değildir. Bu anlamda çok güzel uyum yakalarsınız. Bir su grubu burcu gibi ilgi beklemez. Ama son derece cinsel hayatı anlamında da aktif bir kadın olabilir. Dolayısıyla Başak erkeğinin önceliklerini konuşarak, birbirinizle iletişim kurarak, birbirinizin ihtiyaçlarını konuşmanız ve bunları göstermeniz ve fedakarlık yapmanız gerekiyor. Eğer fedakarlık söz konusu olursa anlaşmanız da söz konusu olacaktır.